Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin siyasi, mali olarak en sıkıntılı olduğu günlerde dünyaya gelmiştir. Bakın, Atatürk'ün hayatını Osmanlı'nın yirminci yüzyılıyla, on dokuzuncu yüzyılıyla düşüneceğiz şimdi arkadaşlar. Neden? Bakın, bu duruma hangisi kanıt gösterilebilir? Mesela neden siyasi ve mali olarak en sıkıntılı olduğu günler? Mesela Düyun Umumi İdaresi var. Ne zaman kuruldu? bin sekiz yüz seksen birde. Tam da o dönemler işte. Atatürk'ün doğduğu dönemde arkadaşlar mali alanda büyük sıkıntı yaşadığımızı gösterir. Çünkü Düyun Umumi İdaresi genel, genel umumiye, duyun borçlar, genel borçlar idaresi oluyor. Osmanlı'nın borçlarına karşılık Avrupalı devletlerin kurmuş olduğu bir kuruluş arkadaşlar. Peki Küçük Kaynarca Antlaşması bizim siyasi ya da mali olarak sıkıntılı dönemde olduğumuzu gösterir mi? Şimdi Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört. Dolayısıyla Osmanlı, daha doğrusu Atatürk'ün olduğu günlerde, doğduğu günlerde değil arkadaşlar. Ve Balkan milletlerinin ayaklanması Osmanlı zaten bin sekiz yüzlerde uğraştığı şeyler. Dolayısıyla bin dokuz yüzlerde de devam ediyor. bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru da devam ediyor. Cevabımız o yüzden bir ve üç oluyor. Ahmet öğretmenin hakkında bilgi verdiği şehir hangisidir diye soruluyor arkadaşlar. Bakın burada bazı bilgiler vermiş öğretmenimiz. Bu şehir Mustafa Kemal'in ilk görev yeri. Buraya bin dokuz yüz beş yılında görevlendirilmiş ve Arapların Osmanlı Devleti'nden ayrılma isteklerine ve bu doğrultuda yaptıkları faaliyetlere tanık olmuştur arkadaşlar. Ve çok önemli bilgi, burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Daha sonra bu cemiyeti arkadaşlar İttihat Terakki ile birleştirecek. Ama burada kurduğu cemiyet Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Burası arkadaşlar Atatürk'ün burada söylediği ilk görev yeri Şam olacak. Belki yanlış yaptıysa arkadaşlarımız Trablusgarp'ı yanlış yapmış olabilir. Yani bunu işaretlemiş olabilir. Trablusgarp Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz on birde işgal edilme üzerine gidip bin dokuz yüz on ikide de mücadelelerinin devam ettiği, görevlendirildiği, daha doğrusu gönüllü olarak gittiği bir yer olacak günümüzdeki Libya. Burada o yüzden orada olamaz. Burada bin dokuz yüz beşteki soruluyor. Cevap Şam olacak. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybetmesinde ve yıkılmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur diye soruluyor. Şimdi Osmanlı Devleti yirminci yüzyılın başlarında üç kıtada toprağı olan bir imparatorlukken yirminci yüzyılın ilk çeyreği bitmeden tarihe karışmış, yıkılmış. Neden toprak kaybettik ya da neden yıkıldık? Çünkü Birinci Dünya Savaşı kaybedildi arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedince Osmanlı Devleti yıkıldı. Devletin sömürgeci politikalarla karşı karşıya kalması Osmanlı Devleti'nin toprak kaybetmesine ve yine yıkılmasında çok büyük bir etkendir. İslamcılık politikası da maalesef önemini yitirmiş. Yani halife liderliğinde İslam dünyasının bir bütün halinde olabilme politikası da önemini kaybetmiş. Çünkü Fransız İhtilali sonrası yayılan milliyetçilik akımı Osmanlı Devleti'ni parçalamış arkadaşlar. Bu da yine önemli olacak. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Bu konuşmada soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Bakalım Mustafa Kemal Paşa'nın Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki rolü işleniyormuş bir derste. Öğrenci demiş ki öğretmenim Mustafa Kemal Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki görevlerini bir daha tekrar eder misiniz? Öğretmen de Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda deyip orada cümlesi bitiyor. Arkadaşlar hangisi getirilemez? Derne ve Tobruk'taki kara savaşlarında komutanlık görevinde bulunmuştur diyebilir mi öğretmen? Diyemez. Burası Trablusgarp Savaşı'ndaki mücadele ettiği yer Mustafa Kemal Paşa'nın. O yüzden A şıkkındaki getirilemez cevabım çıktı. Ama öğrenelim arkadaşlar. Öğretmen şunu diyebilir. Mustafa Kemal Suriye ve Filistin cephesinde ordu komutanlığı görevinde bulunmuştur diyebilir. Doğru bir bilgi. Anafartalar Grup Komutanlığı görevinde Birinci Dünya Savaşı'nda bulunmuştur. Osmanlı'nın bakın önemli bir subayı olarak bulunmuştur. Muş'u ve Bitlis'i Ruslardan kurtarmıştır. Bunun kurtarılması görevinde yine bulunmuştur. Ve o dönem bakın aşırı önemli bir bilgi veriyorum. Atatürk o dönemde Vahdettin ile ama Şehzade, Veliaht Şehzade onunla birlikte yaverlik sıfatıyla Almanya'ya seyahat ediyor arkadaşlar. Yani e, şehzade diyelim daha doğru olur. Veliahtlığı biraz sıkıntı. Çünkü başka şehzadeler de var ama Yusuf İzzettin vefat edince veliaht olacak. Vahdettin'le birlikte evet yaverlik sıfatıyla arkadaşlar Almanya seyahatine çıkıyor o dönemde. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. Aşağıdaki savaşlardan hangisinin başlaması Mustafa Kemal Paşa ve bazı subayların Trablusgarp'tan ayrılmasına neden olmuştur? Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on birde İtalya'nın Libya'ya, günümüzdeki Libya olacak. O dönemde Trablusgarp deniliyor. Oraya saldırmasıyla başlıyor. Sömürgecilik isteği, Osmanlı topraklarına, daha doğrusu İtalya'nın bu topraklara yakın olması ve Osmanlı eski gücünde olmaması gibi durumlar etken. Ve buraya Mustafa Kemal Paşa ve bazı subaylarımız gizlice gidiyordu. Ama burada gizlice giden subaylarımız başarılı mücadeleler verirken İtalya arkadaşlar Ege adalarını mesela işgal ediyor. Çanakkale Boğazı'nda sıkıntılar yaşatıyor bize ve üstüne bir de Balkan Savaşı çıkınca Osmanlı devlet adamları ve bazı subaylarımız artık bu savaşın bitirilmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti'ne bir Sırbistan, iki Karadağ, üç Yunanistan ve dört Bulgaristan saldırıyor. Böyle olunca İstanbul'un bile elden gitme durumu var. O yüzden geri dönülüp Balkan Savaşları'na entegre olacağız arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Osmanlı topraklarında Mondros Ateşkes Antlaşması ile birlikte aşağıdakilerden hangisi yaşanmamıştır? Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre Osmanlı teslim oluyordu biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve bunun sonucunda milli cemiyetler kuruluyor. Millet kendi kendini koruyacak çünkü ordular terhis edildi. Ordular terhis edilince millet kendi kendini koruyacak, koruyacak. Ne olacak?
Kuvayi Milliye'yi oluşturacak. Ve rejim tartışması yaşanır mı? Şimdi vatan işgal altında. Vatanın işgal altında olduğu bir yerde rejimi tartışmayız ya. Önce bir kurtulalım, ondan sonra başımızın çaresine bakarız. Bak bu yaşanmaz. Miting ve protesto düzenleriz. Kamuoyu oluşturmaya çalışırız. Anadolu maalesef yer yer işgal de edilmiştir. Ama dediğim gibi rejim tartışmalarını sonraya arkadaşlar. Rejim belirlemesini falan sonraya bırakacağız. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. Bu bilgi doğrultusunda İtalya'yı kendi tarafına çekmeye çalışan ülkeler arasında aşağıdakilerden hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Bakın konuyu biliyor muyuz bilmiyor muyuz? Güzel bir soru var şu anda. Kuzey Afrika'da sömürgesi bulunan ülkeler İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmesine onay vermişlerdir. Kuzey Afrika'da bulunan bu ülkeler sayesinde İtalya'nın ittifak devletlerinden ayrılmasını hedeflemişlerdir. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar şimdi yıl bin dokuz yüz on bir olsa da Trablusgarp Savaşı öncesinde e, yine öncesinde ittifak devletleri ve itilaf devletleri bloklar oluşmaya başlamıştı. İtalya'da ittifak devletlerinde itilaflar ona biraz böyle müsamahalı davranarak yanlarına çekmeye çalışmış. Ki buradan bile aslında soruyu biraz yapabiliriz. O yüzden Almanya, Avusturya falan olamaz o zaman. Bak buradan bile soru çıktı. Çünkü İtalya zaten ittifak devletlerinde, ittifak devletlerinde daha Birinci Dünya Savaşı'ndan önce İtalya var, Almanya var ve Avusturya Macaristan var. E kardeşim itilaflar kendi yanlarına çekmeye çalışmışlar. O zaman İtalya buraya gelecekse burada olmayan bir devlet olacak. Bak bundan bile soru çıkar. Ama bir de şuna bakalım. Arkadaşlar Kuzey Afrika'da o dönemde kimler var? Kuzey Afrika'da arkadaşlar Mısır'da İngilizler var. Tamam mı? Trablusgarp henüz işgale uğramamış. Tunus, Cezayir gibi yerlerde de kim var? Fransa var. Dolayısıyla cevabım çıktı A şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerlerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Daha doğrusu yanlışlık yapılmıştır dediği için biz arkadaşlar doğru olanı bulacağız yani, tamam mı? Dikkat edelim. Ee, yani ben hep ulaşılamaz yaparım ya şöyle. Onu yapmayalım şu anda. Devam ediyorum. Bakın Osmanlı Devleti yirminci yüzyıl başlarında içte ve dışta yaşamış olduğu bazı olaylar sonucunda birçok yeri kaybetmiş. Mesela İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında Bosna Hersek'i kaybettik. Avusturya Macaristan dedi ki ben burayı topraklarıma katıyorum, ilhak ediyorum. Doğru bir bilgi. Trablusgarp Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti on iki adayı kaybetti. Geçici olarak kime bıraktık arkadaşlar? İtalya'ya. Hele, hele bir şu bitsin Balkan Savaşı senden alırız dedik. İyi, alamadık ya. Neyse ama yine de bıraktık. Devam. Birinci Balkan Savaşı sonrasında evet Arnavutluk arkadaşlar bağımsız oldu. Çünkü toprak bağlantımızda kalmayınca Arnavutluk bile bizden ayrıldı. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan falan kaybedilmedi. Zaten Bulgaristan bin dokuz yüz sekiz yılında aynı ikinci Meşrutiyet'in ilanında Bosna nasıl elimizden çıktıysa bu Bulgaristan'da bağımsızlığını ilan ederek elimizden çıktı. Bakın ikinci Balkan demiş, o yüzden yanlış, ikinci Meşrutiyet'in ilanı olacak. Birinci Dünya Savaşı'nda evet Orta Doğu'yu kaybettik. Tamam. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olacak. Bu bilgiyle bin dokuz yüz dokuz yılındaki değişikliğin durumlarından hangilerini engellemeye yönelik olduğu söyleniyor. Bakın engellemeye yönelik olana Vurgu yapmış, odaklanacağız. bin dokuz yüz dokuz yılında Kanun Esası'da yapılan değişiklik ile padişahın meclisi feshetmesi halinde üç ay içinde seçimlerin yeniden yapılması ve meclisin yeniden açılması kuralı getirilmiştir. Biraz temizleyelim. Şimdi arkadaşlar Kanun Esası Osmanlı'daki anayasa. Şimdi bin dokuz yüz dokuzda da bir değişiklik yapılıyor. Deniyor ki padişah meclisi feshedemez. Yani eder de hani etse bile üç ay içinde yeniden açar. Bakın birinci Meşrutiyet döneminde yoktu bu kural. Feshetme hakkına sahipti ve otuz yıl açmadı mesela padişah, değil mi? Ama şimdi feshederse üç ay içinde açmak zorunda. O zaman demokratik ortamı oluşturulması, güçlendirilmesi hedeflenir mi? Hedeflenir. Engelleme yönelik mi? Hayır. Bak o yüzden alamam. Şahsi yönetimin pekiştirilmesine yönelik mi? Hayır. Pa- şahsi yani kişi padişahın kendi yönetimine yö- engelleme yönelik mi? Evet. Bak bunu engelleme yönelik. Monarşinin sınırlandırılmasına yönelik mi? Evet. Monarşinin sınırlandırılmasını engelleme yönelik mi? Hayır. Sınırlandırılmasını engellemek istemiyor. Sınırlandırmak istiyorlar. O yüzden engellenmiş arkadaş. Daha doğrusu böyle bir karar alınmış. Cevap burada engellemeye yöneliğe odaklanacağız. Yalnız iki B şıkkı olacak. Buna göre tarihçinin hangi cephe hakkında konuşma yaptığı söylenebilir. Bakalım ne demiş? Bir tarihçi konferans sırasında şu sözleri söylemiştir. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda farklı cephelerde farklı ülkelerle savaşmıştır. Fakat öyle bir cephe var ki Osmanlı Devleti hem itilaf güçleriyle hem de dünyanın bir ucundan getirilerek Anzak diye tabir edilen Avustralya ve Yeni Zelanda askerleri ile Hintli kuvvetlerle mücadele etmiştir. Mehmet Akif de bu durumu kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela diyerek şiirinde dile getirmiştir. Arkadaşlar birçok yerden insan getirilmiş. Burası Çanakkale cephesi. Anzak koyu vardır değil mi? Çanakkale'ye gittiğimizde ziyaret ederiz. Önemli, onlar için de onların askerleri için de arkadaşlar yerler yapılmıştır. Onları da günümüzde görebilirsiniz. Burası o kadar farklı milletlerin getirildiği bir yer olmuş ki Osmanlı burada bütün kuvvetlerle, o yüzden kimi Hindu, kimi yamyam, yamyam, kimi bilmem ne bela diye söylenmiş. Çanakkale olacak bu yüzden cevabımız, unutmayalım. Burada arkadaşlar Osmanlı Devleti galip gelerek o kadar farklı bir sonuç doğuruyor ki dünyanın birçok yerini etkileyen sonuçlar doğuruyor. Rusya'ya ne oluyor? Bolşevik ihtilal çıkmasına zemin hazırlıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzuyor. Bu anlamda Çanakkale'nin yeri bizde apayrıdır. Anzak dediği yerde Hintliler bile Müslümanlar getirilmiş. Onların bile söylendiği yerde burada Çanakkale olacak. Mesela bizim cephemizde arkadaşlar ezan okunurmuş. İngilizler şöyle bir propaganda yaparmış. Bunlar sizi kandırmak için ezan okuyorlar. Bunlar gerçek Müslüman değil diye Osmanlı askerlerini burada kötülerlermiş. Böyle propaganda yaparlarmış. Karabekir Paşa'nın anılarında yazıyor. O yüzden arkadaşlar unutmayalım, bu cevabımız Çanakkale olacak. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı sırasında üstlendiği görevler aşağıdakilerin hangisinde kronolojik olarak doğru bir şekilde sıralanmıştır? Bakın görevler karışık sırada verilmiş arkadaşlar. Bunu biz bir kronolojiye koyalım. Ben şimdi önce şunu söyleyeyim size. Bakın Mustafa Kemal Paşa önce Çanakkale'de, sonra Kafkas cephesinde, sonra Suriye ve Filistin cephesinde görev alıyor. Şimdi Suriye tarafına odaklanacağız burada da.
Ama bu arada başka şeyler de var. Şimdi bunu biz bir sıraya koyalım. Mesela önce Çanakkale'yi alalım arkadaşlar. Çanakkale dediği zaman da burada Anafartalar Zaferi var. Dolayısıyla üçüncü madde ile başlamamız gerekiyor. Çanakkale'den sonra arkadaşlar Muş ve Bitlis'i geri alıyor çünkü Kafkas cephesine görevlendirilmişti. Muş ve Bitlis'i aldı. Burada da beş olur. Bakın cevap hemen hemen çıktı. Hemen hemen değil, tamamen çıktı. Ama devam edelim arkadaşlar. Bu Kafkas cephesindeki başarılarından sonra Mustafa Kemal'in bir yurt dışı seyahati var. O da veliaht olan, yani padişahtan sonra yerine geçecek olan kişi olan Veliaht Şehzade Vahdettin'le birlikte Almanya'ya seyahate gidiyor. O dönemde ilişkilerin geliştirilmesi için böyle bir adım atılmıştı ve Kafkas cephesinden sonra bir de Almanya gezisi var. Oraya gidilmiş yurt dışına. Peki burada biri de aldık. Ondan sonra ne oluyor? Suriye cephesine atanıyor ve en sonunda da Yıldırım, Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na getiriliyor. Cevabımız da bu yüzden D şıkkı oluyor. Dünya tarihinde savaş uçağının ilk kez kullanıldığı ve Mustafa Kemal Paşa'nın da ilk katıldığı savaş olma özelliğine sahip olan savaş soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakın, belki Atatürk'ün burada ilk katıldığı savaş olduğu bilgisini vermesek biraz zorlanabilecek bir soru. Ama arkadaşlar savaşın, uçağının daha doğrusu ilk defa kullandığı, evet, Trablusgarp Savaşı, Libya, yıl bin dokuz yüz on bir ve on ikide de devam eden bir savaş. Trablusgarp Savaşı Atatürk'ün de Mustafa Kemal Paşa'nın da ne olarak gittiği, gazeteci Şerif takma adıyla gittiği, gizli olarak gittiği bir yerdir. Hangi gazetenin yazarı olarak gidiliyor? Tanin gazetesinin. Hatta ne diyorlar buna? Taninmamak için böyle yapmıştır diyorlardı, değil mi? Böyle bir benzetme yapıyoruz akılda kalsın diye. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak.